Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz. Selam arkadaşlar, Lunacoin üzerine konuşacağız bugün. Gördüğünüz gibi burada KuCoin'de arkadaşlar düşüşe rağmen dün 13 Eylül tarihinde Luna Classic'in bir numarada olduğunu görüyoruz. Luna Classic düşüşlere, manipülasyonlara, fiyat artış inişlere, dalgalanmalara, kötü haberlere rağmen hala gündemde olması bizim için olumlu gelişmelerden bir tanesi diyebiliriz. Ekstra olarak şöyle birkaç haberden bahsedeceğim arkadaşlar sizlere. Bundan öncesinde size aldığım birkaç gelişmeden bahsetmek istiyorum. <clears throat> Bildiğiniz üzere Do Kwon'un odağının Luna olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Luna Classic ayrı topluluk çabaları ile desteklendiğini de hepimiz biliyoruz, görüyoruz. Özellikle Terra Rebels ekibinin gerek stake işlemleri olsun, gerek yakım işlemleri olsun çabalarını biliyoruz. Ekstradan arkadaşlar yakım tweet'i bekliyorduk Do Kwon'dan. Hiçbirinin de gelmediğini gördük. Ne yakım için açıklamana geldi, ne bir şey geldi ve ardından tutuklanmada haberi geldi. Bu yüzden ister istemez Luna Classic etkilense de bildiğiniz üzere Do Kwon'un odağının Luna olduğunu biliyoruz. Luna Classic Do Kwon olmadan da iyi yerlere gelme ihtimaline sahip durumda. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Ve son zamanlardaki söylentilere göre arkadaşlar Luna Classic ile alakalı bir stabil coin'e bağlanma söylentileri, bağlanma üzerine stabil coin üretim yönünde dedikodular, söylentiler Twitter'da çok fazla gündeme geliyor. Bununla ilgili de detaylar bulursam sizlere aktarmaya çalışacağım. Bunları da aktarmak istedim sizlere. Ekstra olarak Vegas Murphy'nin arkadaşlar öğleden sonra saatlerinde paylaştığı bir bağlantı var gördüğünüz gibi. Bu bağlantıya geldiğimizde bizi böyle bir ana sayfaya, tartışma ekranına gönderiyor arkadaşlar. Azami oy hakkının değiştirmesine ilişkin teklifler olarak geçiyor burada. Ve önemli açıklamalar, önemli bilgiler de burada bağlanıyor. Özellikle 10 milyar arzlık bir Terra Classic kısmının oluşturma çabası olduğuna yönelik söylemler de çok fazla söyleniyor arkadaşlar. Burada farklı farklı tartışma konuları var. Girip buradan tartışmalar kısmından hem önemli bilgiler elde edilebilir hem de tartışma kısmında tartışabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle bu tarz söylemlerin olduğu yerde arzla alakalı önemli gelişmelerin, bilgilerin olduğu tartışmalarda bulunmaktadır. Ekstra olarak şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir habere göre, tabii ki bunun doğruluğu da emin değilim. Bir Twitter kullanıcısından alıntı, Discord alıntısı. Bunun da doğrulandıktan sonra sizlere aktarmaya çalışırım. 22 Eylül tarihinde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi 22 Eylül'de sabah saatlerinde 11'de diyor Binance, Ed ve Vegas ile bir toplantı olacağına yönelik bir açıklama söz konusu arkadaşlar. Burada buna yönelik bir konuşulma, Luna Classic üzerine tartışma olacağından hepimiz eminiz. Özellikle size de daha önce de söylediğim gibi diğer borsaların yakım işlemlerini gerçekleştirdikten sonra Binance'in de ben tam anlamıyla gerçekleşeceğini düşünüyorum demiştim. Bildiğiniz üzere 21 Eylül gibi de yakın tarihli yakımların açılacağını görüyoruz. 22 Eylül'de de Binance, ETH ve Vegas'ın toplantı yapacağını görüyoruz. Ben buradan kişisel olarak Binance ve Vegas kısmının, ETH kısmının Luna Classic üzerine konuşmalar yapıp ilerleyen tarihler için Binance'in de yakıma tam anlamıyla katılma planının olduğunu kişisel olarak düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece kendi düşüncem, onu özellikle eklerim. Ekstra olarak da Launchpad'in bir açıklaması söz konusu arkadaşlar. Terra Rebels ekibinde ve TFL arasında hala bir çatışma olduğunun, anlaşmazlık olduğunu söylentisi söz konusu. Bildiğiniz üzere Terra Rebel Ekber'in de bu Terra Rebels ekibi içinde kendi içinde bir çatışma olduğunu söylemişti. Ekstradan Terraform Labs ile de olduğunu görüyoruz burada. Tabii ki tüm senaryolar için bir düşüş planının olduğu da hala gündemde arkadaşlar. Tabii ki Luna Classic detayları için ilerleyen tarihlerde, ilerleyen günlerde daha net bilgiler göreceğiz arkadaşlar. Bu videoda aktaracaklarım bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.